Çankırı sahneye davet ediyoruz efendim. İyi akşamlar. Tebrikler. Çok mersi.
Çok tebrikler.
Buyursunlar.
Herkese iyi akşamlar. Bireysel terapi ve çift terapisi alanındaki mesleğimdeki 14. yılımın bu harika ödülle taçlandırılıyor olması müthiş heyecan verici. Bugüne kadar terapi odasında yüzlerce danışanın kendisini görmesine aracılık ederken bugün görülen tarafta olmak bambaşka bir duygu. Herkese başarılarının devamını diliyorum. Çok teşekkürler.
Çok çok tebrik ediyoruz.
Çok mersi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Kırmızı halıya doğru uğurlayalım sizi.
Kırmızı halıya doğru uğurluyoruz.